Çektim, mutlu musun?
Sana bir daha o herifle görüşmeyeceksin demedim mi ben?
Hiçbir bir şey ifade etmiyorum ben senin için.
Daha ne ifade edeceksin? Seviyorum seni diyorum. Daha ne?
Şikayetçi olmayacaksınız değil mi Eşref'ten?
Tabii ki olacağım Nisan'cığım. Birinin artık bu adama dur demesi lazım.
Sen de mi bu oyunun içindesin?
Kimse sınanmadığı bir suçun masumu değil Eşref. Yanımda istiyorum seni. Hapiste değil, anlamıyor musun? Eşref defol ya, git diyorum.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya yeni bölümü, yeni fragmanını hemen sizinle paylaştık. Bugün yeni bölüm vardı. Kimler izledi arkadaşlar? İzleyenleri yorumlara bekliyorum. Arkadaş ben öyle bir izledim ki, öyle bir mutlu oldum ki, öyle bir kendime geldim ki. Ben bu diziyi izlediğim zaman kendime geliyorum kardeşim. Öyle diyenleri yorumlara bekliyorum abicim. Evet, şimdi önümüzdeki bölümde neler olacak? Haliyle Dinçer Eşref'ten şikayetçi olacak ki yani onu cezaevine atsın da yani ben Nisa'yı kapayım gibi derdinden olacak. Ve tabii ki Amir buna izin vermeyecek. Eşref'in arkasını topluyor ya. Amir de buna izin vermeyecek ve yine toparlayacak. Bir şey olmayacak Eşref'e zaten, Eşref'e zaten bir şey olmaz da. Arkadaşlar ama Dinçer çok güzel bir kafa hak etmişti ve çok iyi oldu. Gerçekten de seni tebrik ediyorum. Yani iyi ki bunu yaptın. Yani iyi ki bunu yaptın Eşref diyorum. Evet, iyi ki yaptın Eşref diyenlere arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Yani Eşref bunu iyi ki yaptı diyenler, iyi ki kafayı attı diyenler yorumlara bekliyorum. Sizden ricam videomuzu beğenin. Sizden ricam kanalımıza abone olun ve yorumlarda görüşelim diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.